Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bugünkü videomda sizlere Ramazan ayının fazileti, bereketi, onun manevi boyutu üzerinde durmaya çalışacağım. Ramazan ayını biz iki günde ele almayı düşünüyorum. Biz iki günden ele alalım. Birincisi bu ayda Kur'an'ın nazil olması, yani Kur'an o ayı olması e, münasebetiyle bir anlatımda bulunacağız. İkincisi de e, Ramazan'da biraz sonra okuyacağım ayet-i kerimede Allah-u Teala'nın muttaki olasınız, takva sahibi olasınız diye orucunun farz kılma ayetindeki o takva boyutu üzerinde durmaya çalışacağım. Şimdi birincisi kardeşlerim, Allah-u Teala Ramazan'ın feyizli, işte bir hidayet ayı, bir merhamet ayı, şefkat ayı olduğuna dair Kur'an'ın birçok yerinde bu ve benzeri meseleleri ele alarak Ramazan'ı ele alıyor ve ele aldığı Ramazan, Ramazan'ı ele aldığı ayetlerden birisi de Allah-u Teala Estağfirullah. Şehru Ramazan ellezî <coughs> unzile fihil Kur'an. Yani Ramazan ayı bir ay ki onda Kur'an nazil olmuş. Ha, şimdi bu yönüyle Ramazan'ın Kur'an boyutunu anlatmaya çalışalım. Böyle birkaç cümleyle kısa kısa anlatmaya çalışacağım. Kardeşlerim, Ramazan Kur'an-ı Kerim ondan nazil olmaya başladığı için o ay diğer aylardan farklı oldu. Cebeli Nur, yani Nur Dağı, Cebeli, Cebeli, Cebeli e, Nur, yani Hira Nur Dağı, normal sıradan gelen dağlardan bir dağ, hem de öyle suyu, bağ bahçesi, yeşilliği, çiçeği, efendim böyle dünyevi olarak cazip gelecek bir tarafı olmadığı halde Kur'an-ı Kerim onun, onun üzerine nazil oldu diye ona Cebeli Nur denildi. Yani Nur Dağı. Oraya inen nurun indiği dağ manasına. Kadir Gecesi öyle bir gece ki karanlık bir gece. Diğer gecelerden farksız bir gece olduğu halde orada o, o gecede Kur'an nazil olduğu için Allahu Teala hayrun min elfi şehrin, Bin aydan daha hayırlı bir gece oldu, Kur'an nazil olduğu için. Mekke'ye vahiy indiği için, Mekke'de Kâbetullah bulunduğu için, Mekke'ye peygamberler ve peygamberlerin sonusu olan Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam orada ona vahiy indiği için Mekke bütün şehirlerin anası manasında Ummul Kura denildi. Demek ki Kur'an'ın girdiği, Kur'an'ın indiği, Kur'an'ın e, misafir olduğu ve Kur'an'a mihmandarlık eden bir mekan bile, bir kupkuru bir dağ bile etrafındaki dağlardan, mekanlardan farklı duruma gelir. Bütün bu Mekke, Medine'de inen bütün bu e, vahiylerin özü Kur'an'da, peygamberlerin nübüvvetinin özü ve son halkası Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'da. Dolayısıyla müminin kalbi de Kabe'yi, Arafat'ı, Mescid-i Nebevi, Mescid-i Aksa'yı, Mescid-i Haram'ı, vahyin indiği o bütün manevi atmosferi içinde barındıracak bir e, bir kalıptır, bir sandıktır, bir e, hazinedir. Peki şu anda bir Müslüman olarak kendi kendimizden soralım. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri bizim kalplerimize indi mi acaba? Kalplerine Kur'an-ı Kerim inen bir insan yalan söyleyebilir mi? Kalbine Kur'an'ın indiği, yani Kur'an atmosferine giren bir kalp sahibi bir insan başkasına zulmeder mi? Adaletsizlik eder mi? İftira atar mı? Ve bu yönüyle bir Müslümanın kalbi Kur'an'ın indiği bir hazinedir. Kur'an'ın barındığı bir hazinedir. Kur'an ve sünnetin birleşerek girdiği tek kap, o da müminin kalbidir. Acaba günlük hayatımızda Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine göre ticaretimizi, siyasetimizi, fikriyatımızı, zikriyatımızı, ibadet ve taatımızı, aile ilişkilerimizi, komşu ilişkilerimizi ve içinde bulunduğumuz toplumun, toplumla olan ilişkiler ve mensup olduğumuz bu büyük e, İman ailesi olan ümmete, ümmetle olan ilişkilerimiz Kur'an'ın ve sünnetin çizgiyi çizmiş olduğu çizgide mi hareket ediyoruz? Kısaca Kur'an-ı Kerim'in günde kaç tane Kur'an ayeti bizim hayatımıza şekil veriyor? Veya Allah muhafaza etsin, günlük kaç tane ayeti hayatımızda, ticaretimizde, siyasetimizde, fikriyatımızda, sevgimizde, buğzumuzda, çünkü sevgiyi de yerine göre yaptığında o da bir ibadet. Buğzu da yerinde yaptığımıza göre o da bir ibadet. Ama bunların yerini değiştirdiğimizde o o zaman azap ve rezalet olur. Dolayısıyla hayatımızda kaç ayet ve hadis günlük olarak hakim veya mahkum? Herkes bunu kendinden bir düşünsün. Allahu Teala çünkü Kur'an-ı Kerim'de Ramazan'ın methederken o Ramazan ki onda Kur'an nazil oldu diyor. Sadece Kur'an nazil oldu diye Ramazan'ı Allahu Teala methederken Kur'an'ın davasını kabul eden, Kur'an'ın getirdiği akideyi, getirdiği ameli, getirdiği ahlakı, kültürü, sevgiyi, muhabbeti e, kendi kalbine yerleştiren bir mümin, tabii ki Ramazan ayından e, gecemiz e, Kadir gecesinden, yerimiz belki Kâbetullah'tan daha kıymetli bir hal alır. Yani yer olarak durduğumuz yer değil. Kalbin mekansal boyutu. Yani bir müminin kalbi Kâbetullah'tan e, fazilet bakımından geride bir parça, e, bir kap, bir barnak değildir. Yani en az Kabe kadar değerlidir kardeşlerim. İkincisi de Kur'an-ı Kerim'de Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey iman edenler, sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı ki umulur ki takva sahibi olursunuz. Kardeşlerim, muttaki bir insanın e, bazı alametleri var. Ona geçmeden önce takvanın üç boyutunu anlatalım. Alimlerin yapmış olduğu tasniften hareket ediyoruz. Takvanın bir boyutu var ki helal ve harama riayet ederek, yani haramlardan kendini muhafaza edip farzları eda etmekle yükümlülüğü yerine getiren bir insan takvanın en alt noktasını elde etmiş olur. Onun bir tık üstü Mekruhları terk edip sünnetleri ihmal etmemektir. Bu takvanın birincisinden biraz daha üstün bir noktadır. Üçüncüsü de kişiye helal olduğu halde nefsinin ve şehvetinin esiri olmamak için dünyaya tapmamak adına <coughs> caiz olduğu halde bazı mübahlardan uzak kalmak ve haram mekruh olmadıkları halde alındığında, yenildiğinde, içildiğinde, elde edildiğinde insanın biraz daha ahirete karşı duygusunun zayıflayacak ve dünyaya karşı meyli biraz artıracak durumda olan bir takva boyutu ki bu da takvanın en üst boyutudur. Şimdi muttaki bir insanda şu değişikliklerin olması lazım. Biz tutmuş olduğumuz Ramazan orucuyla oruç bizi takva sahibi yapması lazım. Her sene gelen, her sene tutulan Ramazan orucu bir önceki Ramazan'dan en az bir iki noktada da olsa mutlaka öncekisinden biraz daha takvalı, biraz daha ibadetlerimize sarılma, biraz daha kötülüklerden uzak kalma, dilimize biraz daha dikkat etme, kulağımıza biraz daha dikkat etme, gözlerimize biraz daha dikkat etme hususunda, yani önceki Ramazan öncesinde ve bir de o Ramazan'da tuttuğumuz oruç sonrasında biraz daha ufak bize bir bize bir değişiklik meydana getirmesi lazım. Ne, ne yapması lazım? Prensip olarak arif alimlerimiz anlatıyorlar. Bir, bizi irade sahibi kılması lazım. İki, bizi şuur ve bilinç sahibi yapması lazım. Üç, bizi sabır hususunda sabrımızı artırması lazım. Dördüncüsü, bizi salih etmesi lazım. Yani gittikçe biraz daha mülayim, her sene tuttuğumuz oruçtan sonra biraz daha biraz daha böyle e, salih bir kul, Cenab-ı Allah'a karşı salih bir kul, onun peygamberine salih bir ümmet e, ferdi olarak e, kendimizi biraz daha iyi hissettirmesi lazım. E, kendimizi daha iyi hissetmemiz lazım. Her oruç bize bunu bir biraz kazandırması lazım. Ve yine oruç sadakatimizi artırması lazım. Yani konuşmalarımızda doğru, sözlerimizde doğru, İstikametimizde sadakat, sözlerimizde sadakat, siyasetimizde sadakat, fikriyatımızda sadakat, ilmi müktesebatımızda sadakat, e, konuşma ve hitabetimizde sadakatimizi biraz daha artırması lazım. Şimdi her sene tutmuş olduğumuz oruç, bu söylediğimiz hasletlerde bize bir kazanım elde ediyor. Kötülüklerden bir az da olsa bizi biraz daha uzaklaştırıyor. Yani geçen seneden farklı olarak bu sene bize biraz daha bizi ahirete kamil manada biraz yaklaştırıyorsa, işte demek ki biz e, orucu takva sahibi olasınız diye size orucu farz kıldık diyen Rabbimizin bu rahmet pınarından demek ki biraz da almış oluruz. Ramazan'ın arefesindeyiz. Önümüzdeki Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece teravihimizi, ilk teravihimizi kılacağız ve cumartesi günü sahur saatinde sahura kalkıp cuma, cumartesi günü ilk Ramazan orucumuzu tutmuş olacağız. Rabbim hakkı hak bilip hakka sarılmayı, batılı batıl bilip ondan uzak kalmayı bize nasip eylesin. Rabbim hastalarımıza şifa versin, dertli olanlarımıza devalar ihsan eylesin. Borçlu olanlarımıza en kısa zamanda borçlarını eda etmeyi ihsan eylesin. Dünyadayken İslam üzere yaşayıp imanla ölmeyi bize nasip eylesin. Mahşer gününde Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın Livaül Hamd sancağı dediğimiz o mübarek şefaat bayrağı altında toplanmayı cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Rabbim bizi cehennem azabından azat, cennet nimetleriyle nimetlendirsin bizi inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.